Şunu mutaya basayım ben.
Evet abi. Hangi partinin belediye başkanı adayına vereceksin abi?
O bizim parti neydi bağımsız olan?
Ha?
Bizim bağımsız olan bir saniye çekmedi dakika.
Eyvallah.
Mendeniz Akbal. Bizim Sarnıç'tan biz sevdiğimiz bir abimiz.
Neden abi? Akbal.
Bizim Sarnıç'tan kendi içimizden o yüzden ona vermek istiyoruz biz kendi içimizden. El arkadaşlar olarak.
Eyvallah. Aynen.
Sevdiğimiz bir abimiz. Sarnıç'a da faydası olacağını düşünüyoruz.
Ne değişir abi Sarnıç'ta, Gaziemir'de?
Her şey değişebilir. İnsanlar değişebilir.
İnsanlar nasıl değişir abi?
Evet.
Abi gelen belediye başkanı adayları insanları değiştirmek için mi aday oluyor yoksa <laughs> şartları değiştirmek için mi aday oluyor?
Şartları değiştirebilir. Her şey değişebilir.
Diyorsun.
Evet.
Eyvallah abi. Sen değişir misin?
Tabii ki de.
Nasıl değişirsin abi?
Sarnıç'a gelmiyorum ben mesela.
Eyvallah. <laughs> Eyvallah baba, sağ ol. Teşekkür ederim.
AK Parti.
Neden abi?
Çok seviyorum ondan.
Deniz Doğan.
Evet.
Yakışır mı abi?
Yakışır abi.
Tamam abi, ne değişir Sarnıç'ta, Gaziemir'de Deniz Doğan kazanırsa?
Vallahi çok şey değişir.
Projelerini gördünüz mü?
Vallahi görmedik ama görürüz herhalde. Çok iyi tanıyorum.
Abi bu emeklilere verecek olan bir seçim değil. O genel seçimlerde olacak o iş.
Evet evet. İnşallah her şey çok güzel olacak.
Eyvallah baba. Hemen kardeşimdeyim baba.
Bende bir şey yok abi. Ben oy kullanmıyorum ki.
Ne? Niye baba?
Saymıyorlar beni.
Aa, <laughs> yasakladılar mı sana oy kullanmayı? Kıyamam sana ben ya. Nasıl becerdiler abi?
O arkadaşa sorsan.
<laughs> Evet abi, kime vereceksin oyunu? Hangi partinin adayına?
Yaşımız tutmuyor abi, oy kullanmıyoruz. Yakıyoruz biz oyu.
Ha, yaşın tutmuyor, oy kullanmayacaksın.
Abi aynen öyle.
Ah be. Büyütelim yaşı baba.
Olur abi.
Seçimlerinde hangi siyasi partinin belediye başkan adayına oy vereceksin abi?
Şu an bir karar vermedim henüz.
Neden?
Düşünüyorum hala.
Adayları tanıyor musun?
Tanıyorum tabii.
Projeleri de görmedin, haberin yok. Var mı?
Duyuyorum, duyuyorum, duyuyorum. Yani
Hangisi size yakın daha çok?
dediğim gibi yani şu an henüz bir karar vermiş değilim.
Kararsızsın.
Araftayım yani.
Eyvallah. Hayırlısı olsun.
İnşallah, teşekkürler.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Nasıl gidiyor hayat?
Çok güzel.
Süpersin. Abi 31 Mart yerel seçimlerde.
Süper gidiyor, süper.
Eyvallah. 31 Mart yerel seçimlerde hangi siyasi partinin belediye başkan adayına oy vereceksin?
AK Parti'ye vereceğim.
Neden abi?
Nedeni var mı adam? Adam neler yapmadı bize ya?
Eyvallah abi.
Ha, evet.
Güveniyorsun.
Tabii güveniyorum. Ya.
Hayırlısı olsun.
Tabii.
Eyvallah baba, sağ ol. Teşekkür ederim.
Sen de sağ ol.
Merhabalar.
31 Mart yerel seçimlerinde hangi siyasi partinin belediye başkan adayına oyunu vereceksin hocam?
Vatan Partisi
Evet.
adayına oyu vereceğim. Vatan Partisi adayı da ben oluyorum.
Öyle mi?
Evet.
Hayırlısı olsun.
Evet, hayırlısına işte çalışmalarımız sürüyor.
Evet.
Biraz biz aday çalışmalarımızda azıcık geç kaldık ama bugün yarın tamamlayacağız. Gaziemir'e güzel Yani belediye anlamında çok güzel vaatlerimiz, projelerimiz var.
Projelerinizin var mı?
Bunları gerçekleştiriyoruz. Teşekkür ederim Ege TV'ye.
Proje tanıtım lansmanı yapacak mısınız?
Sanıyorum yapacağız. Tabii biz parti olarak karar aldığımızda pazartesi salı onunla ilgili gerekirse Ege TV'de.
Evet. Ama süre çok daralıyor çünkü hızlanmanız lazım biraz.
Evet, hızlanacağız. Hızlanarak da devam edeceğiz. Ediyoruz da. Tabii kendi iç işlerimizde bitiyoruz. Pankartlarımızı astık.
Tamam.
Yavaş yavaş zaten Gaziemirliyim ben.
Eyvallah.
Hatta Seydiköylüyüm, Gaziemir yerlisiyim. Bu anlamda da bütün aday arkadaşlara da başarılar diliyorum. Ama artık bu rantçı sistemin bitmesi gerektiğini, planlı projeli bir belediyeciliğin olması gerektiğini ve bu anlamda da belediyelerin şirketlere değil de halka teslim edilmesini, yani devletin, milletin belediyesi, halkın belediyesi olması anlamında bizim çok güzel projelerimiz var ve bunları millete anlatacağız.
Hayırlısı olsun, başarılar diliyorum.
Halkımıza anlatacağız. Çok teşekkür ederim.
Hiçbir şey söylemeyeyim yani şimdi hiçbir bilgim de olmadığı için.
Hiçbir şey söylemeyeyim dedin.
Yani hani söyleyemeyeceğim.
Yaz da ver diyorsun. Baba dur baba.